Arkadaşlar, bugünkü videomuz NANİ'nin bir bug'u olacak. Şu anda e, kalite çok e, önemli değil. Çünkü önemli olan arkadaşlar bug. Buradaki bug, hata. Arkadaşlar döndürüyorum. Kendime getirip patlattığımda Nani şu anda hiç şuradan görmeyebilirsiniz. Bak hareket etmiyorum. Şuradan da hareket etmiyorum. Diğer taraftan da kendi kendine yürüyerek buraya geliyor. Ve burada duruyor. Sonra siz tekrardan kontrol ele alabiliyorsunuz. Bakın normalde oynattığımda şurası şöyle hareket eder. Şurada da şu hareket eder ateş ettiğimde. Ama arkadaşlar hiç hareket ettirmeden o gidiyor. Bunu Supercell'e söylemek lazım. Düzeltilmesi gereken bir hata galiba, kodlamada yanlışlık olmuş arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar bakın geliyoruz, getiriyorum, patlatıyorum burada. Hiç buraları hareket ettirmeden gidiyor. Ben de bunu yeni keşfettim. Herhalde hani mister P'de vardı ya, zıplıyordu. Ondan yol çıkarak bunda da olabilir dedim. Bu kadardı arkadaşlar. Şöyle biraz kısa olmuş olabilir ama umarım beğenmişsinizdir. Diğer videoda görüşmek üzere. Bunu Supercell'in gerçekten bilmesi lazım. Bence.